Vedo. Yürü, o taraftan çıkacağız. Göte bak, tamam. Yürü hadi yürü. Fotoğraf çekmeye mi gidiyoruz?
Evet.
Vay be. Oğlum sen tekneden korkuyordun, şimdi tekneye mi binmek istiyorsun?
Ne?
He? Geç Vahdettin Bey. Ulan normalde korkuyordun, ne oldu sana böyle? Vedo! Korkuyordun.
Ha? Baba.
Gel, gel burada. Kaptanım rotamız ne taraf rotamız? Kaptanım. Kaptan rota nereye? He? Kaptanı çağırayım mı? Kaptan. Sen sürebilir misin bunu? Sürebilir misin? Sürebilir misin kaptan? Tamam kalkışı sen yapacaksın ya. Bekle. Konuş bakayım bir.
Çok güzel.
Ne güzel.
Evet.
Seviyor musun?
Çok para.
Ne? Denizde para mı toplayacaksın? Birazdan yukarıda halay çaldırayım mı sana?
Hayır.
Ha? Gemiyi sen süreceksin. Vay be. Ama bak ileride gemiden sana atarsam ben giderim ha. Ben karışmam. Denize düşersen karışmam. He? He? Tekne tekne geziyoruz. Dur bakalım. Vay. Bir dön baba. Yürüsene. Niye duruyorsun baba? Yürü baba yürü. Tekne tekne geziyoruz.
Ben birazdan bunu bulurum, parayı veririm, tamam mı?
Öne çık baba. Vedo baba.
Baba iyi değil mi burası? He? Ya hiçbir yeri beğenmiyorsun. Oraya da oturacağız. Şu uca geç, bir fotoğrafını çekeyim senin. Geç şu uca da fotoğrafını çekeyim hadi. Hadi orada da bir fotoğrafını çekeyim senin. Korktun mu? Buraya niye oturdun? Buraya niye oturdun sen ya? Ön tarafa geçelim ya. Hadi hadi. Vedo. Ön taraf daha güzel. Burada ne yapacaksın? Kahve gibi oğlum burası.
<laughs> Evet.
He? Oyun mu oynayacaksın? Batak mı oynayacaksın burada? Yemekten geliyoruz. Şimdi yemek yedik.
Tamam.
Ne oldu ne oldu ya? Niye korkuyorsun bu kadar ya?
Ya
Ya hiçbir şey olmaz baba. Burada neye kork? Kocaman tekne ya, baksana, niye korkuyorsun ya? Ya senle bak, seninle bir yere gidemiyorum artık, biliyor musun?
bak bak.
Niye, neyden korkuyorsun? Kocaman tekne, niye korkuyorsun bu kadar?
Ya koy yok.
E burada mı oturacağım baba?
Evet.
Bura daha güzel, baksana şuna. Şuna bak bak, baba gibisin bak. Bak. Baksana, baba gibisin aynı. Korkma korkma. Korkma baba, bak sen burada bak, dur.
Hayır.
Oo bak şu hareketlere bak bak. Burası süper, burası süper. Ne oldu baba?
İngiliz mi?
Burası. Sen, ben buradayım ya. Baba senin yaşadığın bu güzel anı ölümsüzleştirmek istiyorum bak. Hayat kısa Vedocan. Belki ben, belki sen yarın olmayız. Ama bunlar kalacak, biliyor musun? Bunlar kalacak, insanlar seni izleyecek.
Tamam ama.
Babacım. Hayır, hiçbir şey olmaz. Bu tekne kocaman, çok büyük bir tekne. Evet.
Bu ne?
O küçük bir tekne, bu büyük.
Bu tamam.
Hiçbir şey olmaz baba. Sen aslan kralsın, aslan kral. Sana hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Ha sen bırak sen.
Evet. Evet. Hayır oyna ama devam et baba. Dur ben seni çekiyorum hadi. Orada oyna baba. Baba. Bak oynasana ya.
Bir oyna oyna. Oğlum tekneye açılacağız, tekneye açılacağız. Yok, 5 lira ben adama veririm. Vallahi sen oyna. Bunu sana ayarlayayım. Sana çay da söyleyeceğim. Sana çay da söyleyeceğim. Çay. Çay da söyleyeceğim. Kanka baba. Tekne turuna mı çıktık bugün?
Evet.
Beni seviyor musun? En çok mu seviyorsun? Ama seni denize atacağım birazdan. Seni denize atacağım, kurtarmayacağım. Sen orada kalacaksın. Köpek balıklarına yem olacaksın.
İyi.
Köpek balıkları senin götünden ısıracak.
Koy.
He?
Koy.
Paranı alacaklar senin cebinden köpek balıkları. Ben de seni birazdan orada açıklarda denize atacağım. Vallahi köpek balıklarına yem olacaksın. Fısu. <laughs> Korkuyorsun ya? Gemi hareket etti, bir şey olmaz. Ne oldu? Ya videoyu alıyorum, fotoğraf çekmiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun?
Ya ah.
Erkek adamsın sen. Bir de şu uca doğru yürü bakayım. Korkuyor musun korkmuyor musun bakalım bir. Bir yürü bakayım. Tamam bir yürü yürü ha. Uca doğru bir yürü. Vay be vay be erkek be. Kim demiş Vedo korkar diye. İşte Vedo dümene geçti arkadaşlar. Dümenci Vedo. He? <laughs> Vay be. Çok güzel değil mi? He? Güzel mi? Beğendin mi babacığım?
Çok güzel.
Oh bekle bekle. Kalp mi atacaksın? At at kalbini at.
Evet, çok güzel. Çabuk, baba, adam, çabuk. Gel, gel.
Ne oldu? Baba orası sadece sana özel.
Sakın atlama atlama. Hayır. Olamaz. Gel gel baba bak burası çok güzel. Burada burada.
Aslıdır.
<laughs>
Ya, çözeceğiz. Çözeceğiz.
Ya sen kendin dedin buradan atlayacağım diye.
Çözeceğiz.
Ya bir saniye bir saniye. Bir saniye buradan atlayabilir misin?
Aslıdır.
Atlayamaz mısın? Bir saniye gel gel kaçma gel. Gel. Lan gelsene buraya. Nereye kaçıyorsun?
Yapın. Gelin. Bana. Hepiniz. Opa.
Babacım.
Bana hepiniz. Oh.
Babacım. Bu Nusret nasıl yapıyor? Bir daha yapar mısın? <laughs> Bravo bravo. Birazdan atlayacaksın ama değil mi? Lan ne demek sırlarını? Sen kendin dedin biraz açılalım orada atlayacağım dedin. Atlamayacak mısın? Korktun mu?
Wow. Dur para.
Ne? Ne? Nerede baba? Köpek balığı mı gördün? Ha nerede? Oğlum nerede köpek balığı ya? Ne oldu? Ha, köpek balığı. Atalım mı sen oraya? Atalım mı sen oraya?
Anne, anne, abi, anne, anne,
Ben de ağlarım sen oraya düşersen.
anne, anne, abi, anne,
Ben de ağlarım.
anne.
Bana ne, ben atlarım o zaman. Ben aşağı atlayacağım.
Hey.
Ne demek kes lan? Efendim efendim.
Ama
Ne oldu ne oldu? Ha görüyorum görüyorum. Lan o tekne oğlum köpek balığı değil o. Tekne.
bu da
Balıkçı teknesi o.
Ha iyi. Bak. Balık geliyor.
Güzel mi?
Bak.
Oh.
Buna
Bir derin nefes al baba. Bir derin nefes al böyle. Oh. Nefesini al ver. Rahatla biraz. Aferin sana ya. Bravo bravo.
akbata akbata çabuk.
O ne lan?
La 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 la.
Vedo bu gemi senin mi?
Ha bana ne?
Satın mı aldın?
Ha sana ne?
Teknedekilerden para toplayacaksın mı?
Evet.
Topla. Bir burası kalmıştı. Buraya el atmamıştın.
Ses güzel. Ses.
Ne demek kes lan?
Kaptan!
Ne bağırıyorsun?
Kaptan!
Ne oldu? Aa.
Kaptan! Alişan!
Çağır çağır, bir daha çağır.
Babacığım!
Çağır adamdan 5 lira al gel. Ya adamdan 5 lira al, kalksana. Ya kalk adamdan 5 lira al, ne oturuyorsun?
Tekrar!
Lan kalk adamdan 5 lira al.
Tekrar!
<laughs> Efendim?
Babacığım!
Hayır oturamam.
Babacığım! Ah!
Hayır kalk adamdan 5 lira al, adam tek.
Tek!
Oğlum arabalardan sana gemilerden de toplayacaktın.
Tekrar!
Gel bir tane daha geliyor. Bak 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 bir kaptan daha geliyor. Bak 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 karşıda. Çağır çağır. Çağır duyar seni, çağır.
Kaptan! Ben!
Efendim?
Akbak yeter baba.
Ya yok ben oturmayacağım. Çağırsana şu kaptanları. Çağır kaptanları.
Tekrar!
Adama bak ya. Koca teknenin önünü kendine kiraladı ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Bizi üst kata almadılar. Niye biliyor musun? Para topluyorsun diye. Üst kata almadılar. Vedo. Vedo bizi üst kata niye almadılar sen biliyor musun?
Şimdi lan!
Lan niye almadılar biliyor musun?
Şimdi lan!
Para topluyorsun insanlardan. Adamlar bize alt kata bak şuna bak. Yeter yeter bırak insanları biraz rahat bırak.
Lan
Ya ne demek otur ya?
babacığım şöyle tekrar!
Adam diyor inin aşağı, denizden aşağı inin diyor. Ya kalksana, hep burada mı oturacaksın? Kalk ya.
Ya şimdi
Lan gel bırak bırak. Lan bu ne oğlum, buraya kuruldun kalkmıyorsun. Kalksana.
şimdi sen!
Ya teknenin içine geçelim gel. Gel gel teknenin içine geçelim. Kalk buradan. Ya kalksana.
Gel, gel, gel.
Ya kalk teknenin içine geçelim.
Şimdi lan! Gel.
Vedo. Ya bir gel, düşeceksin şimdi, ayakta duramıyorsun zaten. Gelsene. Lan o tek onlar alırlar alırlar, bırak bardağı. Abi bu çocuk var ya beni deli etti ya. Gel alırlar gel bırak. Vedo.
Gel lan.
Ya Allah Allah. Vedo lan gemiyi duvara vuracaksın duvara.
Ha, yok yok.
Vedo müsaade et. Vedo müsaade et. Vedo oyna oyna. Çevirme çevirme oğlum, adam yanaşıyor.
Vedo bırak direksiyonu.
Aferin, aferin. Ha. Aferin, aferin.
Yanaştırdın, yanaştırdın. Tamam, duvara vuracaksın, duvara. Bravo. <laughs> Hadi gidelim, yürü.
Oha.
Çaça. Yürü gel şuraya gidelim, gel. Kadın kim Vedo? Kim bu? Ha? Şş. Fısu. Fısu buradayım, burada gel.
Ne yapıyorsun?
Sensin Fısu, gel.
Tuttu. Oh.
Ne oldu, yandın değil mi? Gel hadi gel.
Hadi.
Yürü hadi gidiyoruz. Çok sıcak, hadi gölgeye geçelim hadi.
Hadi.